Arkadaşlar servisimize bir adet A10 cihaz geldi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar cihazın soketi sağlammış gibi gözüküyor ama tabi bir problemler var. Şimdi normalde şarj alıyormuş gibi duruyor. Arkadaşlar cihazımız normalde bakın şimdi şarj alıyor. 1.1 çekiyor. Bakın şimdi soketi oynatıyorum. Sağa sola çektiğim zaman bakın düşmeye başlıyor. Yani amper düşmeye başlıyor arkadaşlar birazcık oynattığınız zaman. O yüzden cihaz şarj alıyormuş gibi gösteriyor. Ama bakın böyle bir sıkıntımız var. Yani içi de zaten baktım. Yani biraz soket eskimiş. Yani eski soket olduğu için bu tarz şeyler yaşayabilirler. O yüzden bunu şimdi soket değişimi yapacağız arkadaşlar. Soket değişiminden sonra stabil bir şarj almasını sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar soket değişimi esnasında dikkat etmeniz gerekenleri de anlatayım. Eğer ki bu şekilde işlem yaparsanız düzgün bir soket ortaya çıkar. Şimdi öncelikle takarken arkadaşlar mikrofonlara dikkat edin. Mikrofonlar yerine çıkmaması için kartın boş bölgelerini sıkıştırın. Evet, pardon. Şimdi gelelim. Soket sökerken arkadaşlar muhakkak ve muhakkak sokete soketin board'a sıcaklık vermeyin arkadaşlar. Sıcaklığı zaten soket bakın soket çok eskimiş zaten. Sıcaklığı sadece sokete verin. Board'u yormaya gerek yok. Evet, soketimizi yerinden söktük. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu tarz soket değişimlerinde muhakkak ve muhakkak board'umuzu temizleyelim. Yani eski atıklarından bir kurtulsun. Bundan sonra biraz flux, Ardından da yeni lehim, taze lehim. Şimdi de tekrardan lehim yaptığımız yeri tekrardan temizleyelim. Yani arkadaşlar bakın A4 A10 C4 Plus bu cihazların arkadaşlar kartlarını yani genel hepsini yapın yani bu alışkanlık olsun. Soketi yani lehimler yaptıktan sonra biraz yüzeyi temizleyin arkadaşlar. Çünkü neden? Temizlerseniz cihazda akım düşme yaşamazsınız. Şimdi soket takma olayına gelince de şimdi soket arkadaşlar herkes farklı şekilde yorumluyor. Farklı şekilde takıyor ama en mantıklısı şu şekilde yaparsanız şimdi öncelikle soketin ayaklarına lehim giydireceğiz. Soketin anakartla birleşen kısmına arkadaşlar lehimleyeceğiz. Bunu yaparsanız ne olur biliyor musunuz? Daha artık arkadaşlar bu soketin ayakları biraz eğikti. Ben bunu düzelteceğim. Bunlar da bazen böyle çıkıyor. Niye bilmiyorum ama böyle çıkabiliyor. Evet. Düzelttik. Ya belki şey de olabilir arkadaşlar. Neydi o? Üzerine bir şey gelmiş olabilir. Tamam.
Yani size böyle çıkmaz ama benimkinde çıkıyor. Bu bilmiyorum. Bu seride mi bir şey var anlamadım ama. Soketin bacakları biraz havada kalıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bakın. Tek atacağım. Tek atmak arkadaşlar böyle bir şey işte. Yani <clears throat> eğer diğer türlü yaparsanız arkadaşlar yani arka bacaklarla uğraşmaktan başka hiçbir şey yapmazsınız. Yani söyleyeyim size, vaktiniz boşu boşuna gider. Abicim bunu bu şekilde takarsan hiçbir şekilde başın ağrımaz. Hiçbir şekilde bir daha bir daha bir daha lehim yapmazsın. Evet arkadaşlar bakın. Ben şimdi hiçbir şekilde bazen ne yapıyorlar? Şimdi bunu alıyorlar abi. Arka tarafını lehimleri böyle hani tazeliyorlar, tamam mı? Hiçbir şekilde hani ayaklara lehim sürmezseniz iki lehim birbirine yapışmaz. Sen şimdi ayaklarda lehim yok. Board'da lehim var. Sen kuru ayakları bunun üstüne yapıştırıyorsun. İster istemez hani tutma işlemi gerçekleşmiyor. Bazen havada kalıyor. Şimdi hemen tek tek soketleri kontrol edelim. Ayakları bakın şimdi. Gördün abi, cıncıkı bir tanesi oynamıyor. Tek attım, işte böyle olur arkadaşlar. Şimdi cihaza montajını yapıp testini yapalım hemen. Evet. Evet, çekti ampere bakın. 1.1 stabil. Şimdi oynama yapıyorum arkadaşlar. Var mı bir değişme? Yok. Bakın. Zımba gibi oldu. Bak sallıyorum hani bak ha. Hani böyle yalandan yapmıyorum. Bak görüyorsun bak. Bak. Sallıyorum yani bak. Kaç abi? 1.1. Tamamdır arkadaşlar. Ve görüyorsun.
Nasıl sağlam olmuş görüyorsun değil mi? İşte soket montajını yaparken bu şekilde yaparsan herhangi bir problem yaşamazsın. Şimdi hemen şeyleri takalım yerine. Cihazı toparlayalım, verelim. Tamam. Tamam, ekranımız sağlam. Ya zaten sıfır ekran. Ekranı montaj edelim. Bakın zaten üzerinden çıkan soket bayağı bir eski. Yani belki bir sene, iki sene kullanmıştır. Bakın üzerine artık erozyona uğramış. Normal arkadaşlar. Yani ünlem işareti çıkması normal. Sıvılardan dolayı bir süre sonra artık kullanılmaz hale gelebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ekran montajını yapalım. Şöyle siyah silikon kullanıyoruz. Tabii ben ekranın etrafını temizlemiştim arkadaşlar. Temizliğe önem verin. Temizlemezseniz ekranı düzgün takamazsınız. Evet.
Ekran montajını yapalım. Ekran arkadaşlar taktıktan sonra şöyle hafiften yukarı aşağı sağa sola şöyle oynatarak ekranın oturmasını sağlayın. Evet, işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Daha sonra kapağını takıp işlemleriniz bitecek. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Soket değişimindeki detaylardan bahsettik. Umarım işinize yaramıştır. Teşekkürler.